Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün Konami bomba gibi bir hafta, yani bomba gibi bir giriş yaptı gerçekten. Diğer haftanın telafisini yapmadı diyelim de ama bir tarafını yaptı diyelim. Evet, yavaş yavaş bu hafta neler gelmiş bakalım arkadaşlar, gerçekten çok iyi şeyler gelmiş. İlk başlayacağımız yer e-futbol turnuvası gelmiş arkadaşlar. Konami Cup diye bir turnuva, çift My Club veriyor arkadaşlar. Burada etkinlik ayrıntılarına tıkladığımızda beceri fişleri, Gold Ball'lar ve en önemlisi My Club veriyor arkadaşlar. Bu hafta çift veriyor. Bak, iki tane beceri fişi, iki tane pozisyon takviyesi veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok lazım oluyor bunlar. Bir diğerine baktığımızda arkadaşlar çift G P veriyor bu hafta. Çift G P veriyor. Yani bir gol attığında eskiden yirmi beş bin G P'ydi. Şu anda elli bin G P olmuş. Yani burada toplamda yüz elli bin G P var arkadaşlar. Diğer hafta, diğer bölgeye baktığımızda arkadaşlar etkinlik modu özel antrenör bolluğu gelmiş. Antrenör sıkıntısı çeken arkadaşlar için bu hafta mutlaka bitirmeye çalışın bunu. Bir de zaten Konami o kadar kolaylık sağlamış ki takım yönetimine geldiğimizde bakın. Takım değeri kırk sekiz nokta dokuz yazıyor arkadaşlar. Normalde bunlar, benim oyuncularım yani iki tanesi de Premier Lig'de oynamıyor ama puan çarpanında yüzde dört yüz oran vermiş. Gördüğünüz gibi. Yani bütün futbolculara var. Umarım sizde de vardır arkadaşlar. Bunun çarpandan futbolcular. Ee, ve en önemlisi arkadaşlar Liverpool ve Tottenham H T'leri gelmiş. Bugün inşallah birlikte Liverpool H T'lerini açacağız arkadaşlar. İnşallah istediğimizi verirler. Yavaş yavaş top açılımımıza geçelim arkadaşlar. İki haftadır bugünü bekliyorum. Trent'i istiyorum, Van Dijk'i istiyorum, Salah'ı istiyorum. Gerçekten e, Everton'da ise e, Richarlison var. Richarlison bayağı iyi bu. Bu çok iyi arkadaşlar. Bir de Lucas Digne var. Ee, yani açmak isteyen, bir sol bek sıkıntısı çeken, sağ bek sıkıntısı çeken arkadaşlar, e, Everton'ı bir bakın derim arkadaşlar Everton'a. Ve yavaş yavaş top açılımımıza geçelim. Evet, ilk topumuzu şimdi açacağız arkadaşlar. Biraz totem yapalım. Şöyle e, Chamberlain'e tıklayalım. Ve anlaş dedik. Haydi Konami.
Haydi şu Van Dijk'i ver artık. Şu Trent'i ver. Şu Salah'ı ver. Ve Van Dijk geldi. İşte aradığım şey. Aradığım adam geldi. Van Dijk geldi. Gerçekten ilk topta Konami yüzümüze güldü. Diğer hafta gülmemişti. Ve bu kez Van Dijk'e ve Divock Origi'ye tıklayalım. Origi'yi çok severim arkadaşlar bu arada. Ve açtık. Bu sizin için geliyor arkadaşlar. Açtım. Ve ya bir Trent gelse ve sağ ayaklı bir futbolcu geldi. James Milner mı o? Yaşlı kurt mu? Ta kendisi. James Milner. Ve son topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bu Adrian. Gerçekten böyle bir kaleciyi niye getirirler onu anlamadım yani. Hiç iyi değil. Allah dedik. Haydi Konami trendi ver. Haydi Trent Alexander-Arnold. Ba, sesimizi mi duydu ya? Bu ne ya? Ulan Adrian. Sen kulübe gelmeden seni bir gönderelim. Sen git hatalarına İngiltere Ligi'nde devam et. Burada lazım değilsin kardeş. Ve top açılımımızı açtık arkadaşlar. Ve Van Dijk'i bir geliştirelim arkadaşlar. Van Dijk ve James Milner'ı. Gerçekten bu Van Dijk'in özelliklerini merak ediyorum. Bir tane yüz binlik, bir tane kırk iki binlik veriyoruz. Bayağı iyi bu Van Dijk. Gerçekten şansı varsa, yani şanslı insanlar varsa çıkıyor. Ve o arkadaşlar şu anda bir inceleyelim. Van Dijk yirmi sekiz yaşında, bir doksan üç boyunda. Ee, bu sıkı tutma, alçaktan pas. Bak kafası çok iyi arkadaşlar. Birinci hücumcu seçin. Duran toplarda, kornerlerde birinci hücumcu rolü üstlensin. Gerçekten çok kafa golü atıyor. Bir de ya baksanıza, fiziksel temas doksan dokuz, e, defansif farkındalık doksan dokuz, top kazanma doksan dokuz. Şu dayanıklı Van Dijk gibi bir adam nasıl yani doksan dokuz yapmamışlar? Bu da Konami'nin bazı şeyleri. Bitmiyor zaten bunlar. Fiziksel durum ve sakatlık hassasiyeti de var arkadaşlar. Gerçekten mavi almışlar onları. Becerilerine baktığımızda yani Kontra atak oynuyorsanız, bir savunma arkası paslar istiyorsanız Van Dijk'iniz olsa çok iyi olur. Çünkü adam stoperlerde en iyi savunma arkasına uzun pas atan oyuncu şu anda bana göre arkadaşlar. Çok iyi pas atıyor. Ve şu anda James Milner'ı da ya geliştirelim. Şu adamı seviyorum. Liverpool bunu göndermiyor. Biz de göndermeyelim. doksan üç oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Çok kaliteli içerikler daha gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.